Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda da çark var ve yanımda Efe var.
Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkamızda çark var ve bu çarkları birazdan çevireceğiz.
Evet arkadaşlar, Efe'nin de dediği gibi birazdan bu çarkı çevireceğiz arkadaşlar. Benim gibi dans yapabilen varsa arkadaşlar yorumlarda yapıyorum yazsınlar bakalım. Yapamayanlar varsa da onlara öğretirim arkadaşlar. Çok basit, bakın böyle elimin birisini arkaya atıyorum, birisini öne atıyorum. Hadi bakalım, yapabilenler yorumlarda yazsın.
Evet arkadaşlar, ben bir yer yapamıyorum, var ya babam çok iyi yapıyor. Hadi yapan varsa yorumlarda yazsın.
Hadi bakalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bizim kanalımızı yeni görenler varsa hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, dev 600 binlik Enes Arslan ailesine katılmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ve şimdi çark döndüreceğiz değil mi baba?
Evet arkadaşlar, burada istediğiniz karakterlerden istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda yazmanız yeterli sadece karakterleri hangisini seçiyorsunuz. Ve bu arada kaç bin like gelsin Efe?
Arkadaşlar bu videoya Sonic abinin hakkına 2521 like gelsin.
<laughs> Arkadaşlar dedi ki Efe, Sonic'in hatırına bu videoya dedi 2521 like gelsin dedi, değil mi oğlum?
Evet, 2521 like.
Hadi bakalım arkadaşlar, 2521 like çok az arkadaşlar, yaparsınız, size güveniyorum. Ve arkadaşlar kanala abone olduysanız bazen arkadaşlar aboneliklere girip sizin de böyle kanalınıza abone oluyorum ha, haberiniz olsun. Hadi bakalım, şimdi size seçme hakkını veriyorum arkadaşlar. Marshmallow diyenler 1, Sünger Bob diyenler 2, Korkunç Büyük Anne diyenler 3, Herobrine diyenler 4, Amy diyenler 5, Sonic diyenler ise 6 yazsınlar.
Evet arkadaşlar, hadi bakayım hangisini tutuyorsunuz yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, hazırsanız şimdi ben arkadaşlar bunlardan şöyle şöyle yapacağım arkadaşlar. Sonra açacağım, sonra bir anda hangisine gelecek ona bakacağız. Ama şu siyahın üstüne gelirse, mesela şu siyah çizgiye gelirse sayılmaz.
Evet arkadaşlar, hadi baba at bakayım.
Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız atıyorum. Onlar orada kalsın. Onları saymayacağız. Şöyle arkadaşlar hazırsanız ilk olarak şöyle döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Hoppala. Aha. Aa, olmadı arkadaşlar. Bakın Sonic'in bakın tam siyahına geldi. Ama bunu kabul etmiyoruz. Tekrar atacağız değil mi oğlum?
Evet baba, tekrar at, tekrar at. Aa, neye geldi?
Bakalım. Aa, tam arkadaşlar yine siyah noktaya gelmiş. Hafif Emi de ama yine siyah gelmiş. Onun için tekrar yine atıyoruz. Şöyle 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 hoppala. Oha, nereye attım gitti arkadaşlar. <laughs> Tekrar atıyorum şöyle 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 hoppala. Aha, bu sefer Sonic'e geldi.
Aha, yani Sonic abiye gelişi varmış.
Evet arkadaşlar, Sonic'e gelesi varmış. Sonic geldi arkadaşlar. Hazırsanız şimdi. Aa, sosis nerede?
Eyvah! Baba sosis nerede?
Bilmiyorum ki arkadaşlar. Sosisi gören oldu mu aranızda? Sosis çok önemli arkadaşlar. Yine sosis kayboldu galiba.
Baba yine sosisi kaçırdılar kesin. Çabuk bulmayız. Çabuk gideyim Sonic abinin yanına.
Tamam, hadi gidelim arkadaşlar. Hazırsanız biz Sonic'in yanına gidiyoruz arkadaşlar. Sosisi bulmamız lazım. Hadi bakalım gidelim. Hop arkadaşlar geldik. Sonic'in yanındayız. Aa, bu Sonic değil, Herobrine.
Oyamaz. Herobrine'lar yine galiba baba Sonic abi eşya almışlar.
Doğru söylüyorsun oğlum. Sonic kesin esir aldılar.
Dostum Enes yukarıdayım, çatıya bak, kutuya yardım etmeyi düşürecekler.
Olamaz arkadaşlar, Sonic sakın düşme.
Eyvah baba, çabuk bir şeyler yapmayız.
Bir şeyler, oh silah çıktı. Çabuk oğlum, Sonic'in yanına gitmemiz lazım, yoksa Sonic'i aşağı atacaklar. Bir daha Sonic arkadaşlar ölür bu sefer, bir daha Sonic'imiz falan olmaz. Oğlum hazırsan hadi gidelim.
Hadi baba hadi çabuk öldüreyim.
Öldürme zamanı başlasın Enes Arslan ailesi. Hazır mısınız? Bunları şimdi ben yok edeceğim.
Bak bak bak. Kimleri görüyoruz?
Aa, kimleri görüyor musun? Hoppa! Bunu görüyor. Eyvah! Arkadaşlar evi yok ettik olsun. Piu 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 piu. Sonic'i kurtarmamız lazım arkadaşlar. Şunları şöyle öldürelim. Gebermiyorlar da. Ta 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 ta. Hop arkadaşlar şöyle ta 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 ta. Eyvah! Arkadaşlar bunun da mermisi bitti. Piu piu piu. Aa, altı elmas çıktı arkadaşlar. O elmasları almamız lazım. Hop şöyle aldım arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Aa, silah falan var arkadaşlar. Onları alalım. Ta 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 ta. Bu da geberdi. Oğlum gel bakalım.
Baba dikkat et. Bir şey bütün yerdeler. Dikkat et baba.
Dikkatliyim oğlum. Arkadaşlar silah, ooo altın elmas bir şeyler var arkadaşlar. Oo bir sürü şey var. Şunu gebert. Gel gel gel. Hop altın elma çıktı arkadaşlar. Çok iyi çok iyi. Şunları şöyle alalım. Hop şuradan şöyle arkadaşlar. Aa bunlar da mermisi bitmiş arkadaşlar. Bıçak o zaman. Gelin bakalım buraya Herobrine'ler. Alın bakalım size. Al bakalım sen de. Sen de geber. Gel buraya. Gel buraya, kaçma.
Baba dikkat et. Baba bak yerde yine silah var.
Oo bir sürü silah. Al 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 al. Hepsini alıyorum arkadaşlar. Şunu da aldım, bunu da aldım. Tamamdır. Hemen çıkalım Sonic'i kurtarmaya. Hadi bakalım. Eyvah bir dakika, şuraya bir tane bundan koyalım. Of arkadaşlar envanterim çok doldu. Heh, tamam arkadaşlar, şimdi şunları şöyle yapalım, tamam mı? Şimdi şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Silah mermileri olanları şöyle koyalım. Sonra bunu koyalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Aa yukarı nasıl çıkacağız? Blok lazım bize, blok. Hop sen de geber. Seni pislik Herobrine seni. Al bakalım sana. Piu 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 piu. Geberttim. Ah, durun arkadaşlar. Şunları da tahtaya döndürelim. Tamam şimdi çıkabiliriz. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle bilmiyorum ki ya. Of burası ne amma da karışıkmış.
Baba hadi çıksana yukarıda Sonic abi hadi.
Ah burada bir tane daha şey var. Herobrine var arkadaşlar. Hop ta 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 ta. Oh öldürdüm o Herobrine'i da. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Hop dikkat edelim, düşmeyelim şöyle. Aa, burası neresi? Aa pislik Herobrine'ler, gelin bakalım buraya. Oo bundan da çıktı arkadaşlar elmas. Al bakalım sana. Sen kime geliyorsun?
Oo sen gel buraya Enes. Geberteceğim seni. Aa aa vurma lütfen aa.
Aa gebersene. Ah geberdi, bu ne? Aa trambolinle yukarı çıkacağız. Hadi trambolin zıpla. 1 2 3. Woo! Ah, geldik arkadaşlar. Şunları bir gebertelim. Hop geberin bakalım sizi pislik Herobrine'ler. Hoppala burayı. Aa ya of beni itti pislik Herobrine.
Arkadaşlar tekrar gitmem lazım. Hop 1, 2, 3. Hop tekrar çıktım. Ta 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 ta. Geberttim onu arkadaşlar. Hop şuradan da şunları geberteceğim. Aa Sonic geldim dostum, dayan. Tırrrr. Olamaz Sonic. Arkadaşlar Sonic galiba aşağı düştü. Sonic dostum geldim. Dayan. Sonic neredesin?
Aa, dostum bacağım çok ağrıyor. Aşağı düştüm. Aa, çok acıyor.
Olamaz arkadaşlar. Sizi pislikler.
Ha ha ha, Sonic'i aşağı attık. Ha ha ha.
Of Sonic iyi misin dostum? Sonic. Ha iyi. Ah, tam düşmemiş arkadaşlar aşağı. Yoksa ölmüştü şimdiye. Sonic dostum çok özür dilerim ya, iyi misin?
Dostum az kalsın tam aşağı düşüyordum. İyiyim. Hadi gidip şimdi sosisi kurtaralım. Bana sosisin bilgisi geldi.
Aa, ciddi misin? Neredeymiş?
Granny almış dostum, direkt çarkı çevir, direkt Granny'e vur. Granny'e gitmeliyiz.
Olamaz yani, korkunç büyük anne.
Evet dostum hadi.
Evet arkadaşlar şimdi Sonic de yanımızda. Şimdi arkadaşlar Granny'e vuracağım, yani büyük anneye vuracağım bilerek arkadaşlar. Sosis oradaymış değil mi? Sonic eminsin değil mi?
Evet dostum, diğer arkadaşlarım söyledi bana da, vur oraya.
Tamam vuruyorum Sonic.
Hadi baba vur sosisi kurtarayım, ben çok üzülüyorum.
Tamam vurdum vurdum oğlum. Hadi bakalım Sonic hazırsan gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer de korkunç büyük anneye gidiyoruz. İnşallah arkadaşlar sosis oradadır. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldik. Burası neresi?
Nereden bileyim dostum, işte korkunç büyük anneler, sosis nerede? Aa baba sosis ortada bak.
Ah nasıl gördün oğlum? Sosis cidden orada arkadaşlar. Oh silahlar var tamam. Hadi oğlum gidebiliriz. Hah, Sonic sen de gel. Hadi bakalım. Oğlum beni takip et. Hah, Sonic sen de beni takip et.
Tamamdır dostum, hadi arkandayım, gidelim şunları öldürelim. Buraya kimler de gelmiş bakıyorum da. Enes hoş geldin evladım ha, vurma lan vurma ha.
Ha sizleri geberteceğim sizi pislik Granny'ler. Korkunç büyük anneler alın size. Sosisi bana verin hemen. Yoksa sizi teker teker geberteceğim öyle arka. Aa, aa, aa takıldım. Alın bakalım size. Alın bakalım. Siz de alın. Geberteceğim hepsini. Aa ne vuruyorsun lan? Al sana. Trrrr. Hepinizi öldüreceğim sizi pislik büyük anneler. Ah, ah. Arkadaşlar şöyle gidelim. Ah yine takıldım. Yok koş koş koş. Ah düşeceğim arkadaşlar. Lava düşeceğim ya bunların yüzünden. Alın bakalım size. Şöyle çık. Ya nasıl? Aa yanıyorum yanıyorum. Aa. Oh, ölüyordum arkadaşlar az kalsın. Şöyle devam edelim. Yanıyorum arkadaşlar halen. Aa, şunları gebert. Sen de gel buraya. Sakın büyük anne. <laughs> Sosyal zarar vereyim demeyin. Sizi pislikler. Hepinizi öldüreceğim.
Bizi öldürme, yoksa yanımıza gelsene seni öldürelim. Dostum onların hepsini öldür. Allah bilir daha kimleri kimleri öldürdü bunlar. Öldür onları.
Öldürüyorum merak etmeyin.
Hadi baba öldür onları. Onları gebert baba. Onlar yaşamayı hak etmiyor ya. Çok kötü ya.
Evet arkadaşlar, büyük korkunç büyük anneleri aranızda sevenler var mı? Yorumlarda yazın bakalım. Ben sevmiyorum arkadaşlar açıkçası onları. Hem de hiç. Şöyle bam bam. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Son mermilerimiz. Şunları da gebertelim arkadaşlar.
Piu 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 piu. Şunu da geberttik. Şimdi arkadaşlar okla öldüreceğim bunları. Bam. Hoppa. Geber sen de. Sen de. Gebermiyorlar arkadaşlar. Çünkü canları daha çok fazlaymış. Al bakalım sen de. Hadi ölmesene. Öldü. Şunu da gebertiyorum arkadaşlar. Hop. Şunu da şöyle gebertirsem. Hop. Ok atışım arkadaşlar iyi değil ama atmaya çalışıyorum yine de. Aa, çok yanlış gidiyor. Şöyle atalım arkadaşlar. Hop. Bam. Hop, tamamdır. Ah, sosis. Oğlum nasılsın? Oğlum üzülme, çok özür dileriz ya. Ah, bunlar da ne? Vay arkadaşlar, garip şeyler çıktı. Bakalım bakalım bu ne? Tabela galiba. Galiba bu ne? Vay be. Bayağı güzel. Bakın arkadaşlar.
Vay baba çok güzelmiş. Başka ne var?
Bir de bu var. Ding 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 diye ses geliyor. Bu da var. Vay güzelmiş. Aha, bir tane daha şey var. Vay be, çok güzelmiş. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.